Başarılar dilerim tekrardan. Şimdi ilk başta sahaya çıkıp da bak bu saatten sonra bizim artık hani Allah göstermesin ne bir beraberlik ne bir mağlubiyet alma gibi bir şansımız yok. Bu maç bizim Bayrampaşa. Alacağız. Arkasından haftaya Beylikdüzü. Alacağız. Arkasından Küçükçekmece alacağız. Şile Yıldız alacağız. Vefa alacağız. Kartal alacağız. Bundan sonra buradaki toplayacağımız puan on sekiz olacak. Sadece ama savaşacağız. Aslanlar gibi. Aslanlar gibi çıkacağız. Orada savaş vereceğiz. Ve biz bundan sonra bitmeyecek. Biz bundan sonra şampiyon olacağız. Bak ben bunu çok iyi inanıyorum. Bak benim yaratılışımda, benim karakterimde savaş var, tamam mı? Ben hayatım boyunca her şeyi savaşla kazandım. Her şeyi savaş verdim. Hayatım boyunca her şeyi savaş yaptım. Hep savaşımla beraber kazandım. Savaş yapan insanlar kazanır. Eğer bir insan savaş yaparsa, eğer bir insan ruhunu koyarsa, eğer ben bunu yapacağım derse, bak hakkınızı helal edin. Bak nasıl biliyor musun? Kırıldı. Bak bunu kim kırdı? Biz kırdık. Bunu biz kırdık. Biz o sahaya çıkıp galibiyeti de alırız. Bundan sonraki galibiyetleri de alırız. Biz şampiyon olacağız. Bak biz şampiyon olacağız. Bunu kimse unutmasın. Bunu kimse unutmasın. Bizler şampiyon olacağız. Çünkü biz Ali bekliyoruz. Herkes buna inanacak. Herkes inanacak. Şu anda herkes diyebilir Alibeyköy şampiyon. Kesinlikle biz şampiyon olacağız. Sizler inanıyor musunuz buna? Evet. İnanıyoruz. Haydi. Haydi beyler.